Finans Cafe'de şimdi sektör konuşuyor. Günü deme zamanı deri sektörü konuşacak ve sorunlara bakacağız, çözümlere bakacağız. Teşvikler diyeceğiz, ne kadar etkili oldu diyeceğiz. Tüm olayı sorgulayacağız, sektöre bakacağız, fotoğrafını çekeceğiz. Ve hemen değerli konuklarımıza merhaba diyerek süreci başlatalım. Hoş geldiniz. Değerli konuklarımız Erdal Matraş, Türkiye Deri Sanayicileri Derneği Başkanı. Hoş geldiniz. Burak Uyguner, Türkiye Deri İşverenleri Sendikası Başkanı. Burak Bey, siz de hoş geldiniz. Ve Lemi Tolunay, İstanbul Deri ve Deri Mamülleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı. Lemi Bey, siz de hoş geldiniz. Aslında her biriniz bir diğer sektör temsilciliği adına yönetim kurulu üyesi başkanı, sektörün değerli isimleriyle birlikteyiz diyeyim ben ve süreci başlatalım. Ne dersiniz? Süreyi sağlıklı kullanmak adına. Şimdi deri sektöründe ithalat ve ihracat rakamlarını da arkadaşlarım ekrana getirecekler. Çünkü Türkiye'nin en çok ham deri ithal ettiği ülkeler dediğimizde İspanya çıkıyor karşımıza ama markalı dediğimizde hani ayakkabıyı da koymuş ya arkadaşlarımız. Şöyle bir Bakan Çağlayan o ithalat fotoğrafını çektiğinde ilk sırada ayakkabı vardı. İthalat dediğimizde cep telefonundan sonra baktığımızda. Ve böyle olunca da biz İtalya'yı telaffuz etmek istedik günün sorusunda. Deride İtalya'yı geçer miyiz? Onlar krizde boğuşurken hani fırsata çevirmek değil de yine de burada doğru konumlanmayla uzun vadeli kazançlar elde edebilir miyiz? Ona bakmak lazım. İçerideki durumda var kırmızı et fiyatlarıyla yaşanan konum. Oraya da geleceğim ama öncesinde şu soruya yanıtı verelim. Yavaş yavaş geçelim. İtalya mı Çin mi? Kim rakip? Konumlanmaya bakalım ve şimdi İtalya'ya geçer miyiz? Ne dersiniz? Başlayalım.
Şimdi tabii İtalya mı Çin mi'den önce ilk önce Türkiye'nin tanımını çok iyi yapmak lazım.
Tabii ki.
Türkiye'nin deri sektörünün hangi noktada olduğunu iyi belirlemek lazım. Belki Türk deri sektörü henüz kendi bir firma olarak bir markasını çıkarmamış olabilir. Ama ben biraz da ülkenin ürün markası çıkartabileceğine inananlardanım. Bugün sorsanız Türkiye ile ilgili ilk akla gelen lokumdur. Ama herkes Türk lokumunu bilir ama Türk lokumuna herhangi bir markada fazla odaklanmaz. Türk lokumundan sonra Türkiye'nin dünya üzerinde en belirgin ürün markalarından bir tanesi de deridir. Dolayısıyla bir kere bu inançla düşüncemizi yayarsak mutlaka Türkiye'nin Çin ya da İtalya buralara rakip olabileceğini, hatta geçebileceğini kabul edebiliriz. Ancak tabii ki dünya ticaretinden aldığımız pay ne Çin'in ne İtalya'nın yanından bile geçmiyor. Bunun sebeplerini belki biraz konuşursak bu taraflara yapılacak yatırımlar, özellikle tanıtım, Ve devlet desteği tabii ki en önemlilerinden bir tanesi. Türkiye çok eski bir deri ülkesidir. Yazılı ispatlarıyla 500 yıla dayanan bir dericilik kültürü vardır. Ama kalıtsal örneklerle de bunun 500'ün çok daha üzerinde yıllarca burada yapıldığı bilinmektedir. Haliyle tabii ki çok daha bizden sonra bu işleri kendilerine kültür edinmiş ülkelere rakip olabiliriz, geçebiliriz. Ama bahsettiğim gibi önce bu tanıtım ve yasal reform paketlerinin aşılması gerekiyor.
Tanıtım başta olmak üzere 5 asırdır bu sektördeyiz. Peki neden söz sahibi de ilk sırada değiliz? Bir izleyicimiz diyor ki Cezmi Gündoğdu sektörde dünya markası yaratmalıyız. Hani hepimiz bu gerçeği biliyoruz ama nasıl olacak bu doğru zamanlama mı? Erdal Bey'in dikkat çektiği gibi. Ne dersiniz? Hani İtalya'ya geçer miyiz? Nerede nasıl konumlanmalıyız? İçerideki fotoğraf da orada da.
Valla aslında bildiğiniz gibi Türkiye ne bir hayvancılık ülkesi ne de bir ucuz işçilik ülkesi. Ama bir taraftan bakarsanız İtalya'da öyle. Türkiye İtalya'yı geçer mi derseniz İtalya'nın deri ve deri mamulleri üretimi diyelim. Türkiye'nin aşağı yukarı 10 misli büyüklüğünde. Tabii burada tabakhaneler boyutu var ve bitmiş mamul yapanlar boyutu var. Yakın zamanda ben pek geçebileceğimizi göremiyorum ama bence arkalarından gidiyoruz. Ama İtalya'nın şöyle çok büyük bir avantajı var. İtalya modayı yapıyor. Modayı yaptığı için ürünlerini çok ciddi bir katma değerle satabiliyor. Türkiye'nin daha dünya markaları yok bu.
Sadece deri sektörüne mahsus bir çaba olmamalı diyorsunuz yani bu.
Evet, yani biz deri imalatçıları, yani mezbahadan çıkan deriyi alıp bir mamul deri haline getirenler, ancak önümüzde iyi konfeksiyoncular, iyi ayakkabıcılar ve iyi saraciyeciler olduğu zaman bu ürünlerimize değer katabiliriz. İtalya'da şöyle de bir durum var. İtalya çok nitelikli tabakhanecilik yapar. Bugün Türkiye'nin hiç olmadığı döşemelik sektöründe, uçak döşemeliğinde, araba döşemeliğinde İtalyanların sözü geçer. Türkiye daha o pazarlarda hiç ama hiç yok.
Daha ceketteyiz.
Daha ceketteyiz, ayakkabıdayız, çantadayız.
O da büyük bir unsur ama hani oraya gelince orada bir boyut atlamış olacağız.
Nitelikli tabakhanecilikte açıkçası Türkiye yok. Daha bir orta karar tabakhanecilik yapıyor. Bugün bir uçak derisi yapmıyor. Ev tekstilinde kullanılan döşemelikleri de çok iddialı değil. Araba döşemeliğinde aşağı yukarı hiç yok. Bunları da göz ardı etmemek lazım. İtalya'yı geçelim mi derken buradaki eksiklikleri de görmek lazım açıkçası.
Peki siz şimdi ihracatçı birlikleri olarak nasıl bakıyorsunuz konumlanma açısından? İtalya bir kere Burak Bey'in söylediği gibi moda satıyor. Modayı satıyor, evet, markasını satıyor, kendi ismini satıyor. Biz peki bu kadar 5 asırdır bu sektörde olanlar olarak Rusya önemli bir pazarımız. Çin nerede duruyor? İtalya'ya geçer miyiz?
Şimdi ben olaya biraz daha makro yaklaşımda bulunmak istiyorum.
Lütfen.
Bir kere son yıllarda, son 10 yılda dünya pazarları öyle bir globalleşti ki bütün sektörler için geçerli. Bu deri sektörü için de geçerli. Az önce güzel ifade edildi. Yani Türkiye bir hayvancılık ülkesi değil. Ama deride söz sahibi konumda olabilen bir ülke. İlk önce şey yönünden alalım. Türkiye'ye gelen turistleri değerlendirelim. İşte Türkiye'den ne alınır veya başka bir üçüncü ülkeye gittiğiniz zaman daima bir soruyla karşılaşırsınız. Ne alınır? Gittiğim ülkeden ne alayım diye. Türkiye'de ilk akla gelen üç şey vardır. Deri, halı, kuyum. Bunlar zaten Türkiye'nin geleneksel sektörleri. Dolayısıyla Türk derisi ifadesi belki daha tam markalaşamamış ama markalaşmak yolunda olan bir kavram. Biz de bunu zaten öne çıkartmaya çalışıyoruz. İtalya örneği. İtalya bugün yani net rakamlar değil ama hafızamda kaldığı kadarıyla deri ve deri ürünleri ihracatı 7 milyar euro civarında. Ama geriye dönüp baktığınız zaman İtalya'nın 5.7 milyar euro da deri ve deri ürünleri ithalatı var.
Öyle mi?
Evet, demek ki İtalya üretici değil. İtalya fason yaptırıyor fakat İtalyan markasıyla satıyor.
Öyle miydi eskiden? Hani bu dönüşümü mü yaptı? Hani biz de onu mu yapmalıyız yoksa?
Eskiden öyle değildi. Eskiden öyle değildi. O ithalat payı şiddetle arttı. Muhtelif nedenlerden dolayı Avrupa Birliği'nden üretim kaçtı. Şimdi Türkiye çok güzel bir konumda. Hem batıya hem doğuya coğrafi anlamda da deri pazarını sahiplenecek bütün güce sahip. Rusya'dan bahsettiniz. İşte Rusya çok iyi ticaret yaptığımız bir ülke. Avrupa Birliği zaten deri ürünlerinin ihraç ettiğimiz %50 ihracatımız zaten Avrupa Birliği ülkelerine gidiyor. Türkiye'nin en büyük özelliği üretici olması. İtalya'da artık üretim yok. Yani siz İtalya dediniz diye ben İtalya'ya vurguluyorum.
Evet.
Çin aynı şekilde. Çin dev bir pazar. Türkiye için şu anda çok ilginç bir pazar. Aslında biz daha büyük olalım, öne geçelimden çok burada pazarda iyi konumlanmak, stratejiyi iyi belirlemek, bunlar daha önemli. Yani bugünkü dünyanın globalleşmesi çerçevesinde. Dolayısıyla biz Çin'i iyi bir pazar olarak şu anda kullanmaya başladık. Çin'e ve Hong Kong'a ihracatımız giderek artmakta.
Evet, Hong Kong birinci, Çin ikinci, İtalya üçüncü ihraç ettiğimiz ülkeler.
Evet, evet. Yani Hong Kong zaten Çin'e ihracat. Yani o bir sıçrama taşı konumunda. Dolayısıyla biz bundan sonra Türkiye apayrı bir ligde oynuyor. Her şeyden önce ürettiği ürünler Türkiye'nin hakikaten üst segmente hitap eden, dünyanın ünlü markalarına yapılan ürünler bunlar. Bu büyük bir başarı. İtalya ile Çin'e rekabetten çok onlarla birlikte yaşamayı öğreneceğiz.
Evet, aslında söylediğiniz önemli bir şey var. Dünya devlerine biz üretiyoruz, değil mi?
Hatta geçtiğimiz yıllarda bir röportaj vardı. Önemli üreticilerden, markalardan biri demişti ki o markayı alacağına benim çantalarım aynı, gelin bunu alın demişti. Sonra yanlış anladım diye, anlaşıldım diye düzeltmelere gitmişti. Çünkü bir anlamda müşterisine yanlış yaptığı gibi algılanmıştı. Şimdi böyle olunca hani aslında biz bunu üretebiliyoruz. Çok da iyi kalitemiz var demek ki. Çünkü dünya devleri bize geliyorlar üretim için. Orada hani müşteriyi kaybetme gibi bir risk de var. Onun için mi o sıçrama bugüne kadar yapılamadı? Yoksa başka bir şeyler mi dönüyor, lobi ve başka pazarlama faaliyetleri mi?
Yok, şimdi o bir takım büyük markalarla artık global markalarla çalışma kanunlarından bir tanesi. Onu gayet de normal karşılamak lazım esasında. Ama şimdi geldiğimiz nokta az önce izleyicinin sorduğu soruya doğru gidiyor. Yani bir dünya markası oluşturmamız, çıkartmamız gerekiyor. Ama İtalya ile mücadele etmemiz gerekiyor. İtalya'yı geçmemiz gerekiyor. Peki bunlar için ilk önce İtalya'da çıkan markalara da bir göz atmak lazım. İtalya'da çıkan markaların ana çıkış yolu ilk önce kendi halkı o markalara güvenmiş. Onun arkasında kendi halkı durmuş. Halk kendi iç pazarı ithalata yenilmemiş. Bugün 7,5 milyon euro ihracat yapıyor, 5,5 milyon ithalat yapıyor. Bu son 5 seneki gelişme. 5 sene evveline baktığınız zaman ithalat onun yarısından bile az. O ithalatın da büyük bir kısmı üretimi ülke dışına, İtalya dışına geçirdikleri için ihraç etmek üzere başka ülkeden ithal ettikleri kendi markalarını bastıkları ürünler. Bunların hepsini hesaba katmak lazım. Yani bir ülkenin ülke markası çıkartabilmesi için ilk önce ülkenin insanının o ürüne ya da o markaya inanması lazım. Bu ülke bir deri markası çıkartabilir. Bunu çoktan hak ediyor. Dediğiniz gibi birçok zaten dünya markalarını üreten imalatçılarımız var. Çıkartmış bile zaten. Markaların markası olmuş. Belki bir deri markası olamamış ama deri markalarının markası bir ülke olmuş. O konuma gelmiş. Demin dediğim gibi zaten. Ama iç pazarda dünyaya açılabilecek markalarımızın o kadar ciddi bir boğuşma sahneleri yaşanıyor ki kendi içimizde Çin'den veya uzak doğudan ithal edilen deri ve deri benzeri ürünlerle mücadele etmekten zaten diğer taraflara sıçrama enerjisini ya da sermayesini kendilerinde bulamayabiliyorlar.
Çok önemli bir noktaya geldik. Deri ve deri benzeri ürünlerle Çin'den ithal edilen o kadar çok uğraşıyoruz ki kampanyalarda bu tartışma konusu olmuştu sektörde. Kısacık araya gidelim, ardından konuşalım. Bir izleyicimiz diyor ki Hartavioğlu isimli izleyicimiz, biz dedik ya günün sorusunda İtalya nasıl geçilir diye, o da yanıt vermiş. Mera alanları açıp küçük baş hayvancılığı tekrar diriltmek ve desteklemekle olur diyor. Öyle mi değil mi? O boyutu da konuşalım. Dediğim gibi kısacık aranın ardından.
Lider Factoring'in sunduğu program devam edecek.